Merhaba, ben Nilay. Bugün size otuz üçüncü günde mamayı nasıl bıraktık ondan bahsetmek istiyorum. Kumsal on yedi Kasım iki bin on dokuzda normal doğum olarak başlayıp sezaryenle son bulan bir doğum sürecinde dünyaya geldi. Kumsal otuz sekiz haftalıkken doğduğu için birazcık emmede problem yaşadık. Daha doğrusu şöyle, eve geldik, hastane sürecinde hiçbir sıkıntı yoktu. Eve geldiğimizde emzirmeye çalıştım. Ee, emzirmede çok fazla ağladı. Ee, bir iki gün böyle ciyak ciyak ağlamalarla geçti. Ee, ve daha sonrasında, e, doktoruna gittiğimizde Kumsal'ın normal bebekler yüzde beş, yüzde on kilo kaybı yaşarken Kumsal'ın yüzde yirmi bir kilo kaybı yaşadığını öğrendik ve, e, doktorumuz hemen mama takviyeli gidelim dedi. Peki biz mama takviyeli gidelim dedikten sonra, e, mamayı nasıl verdik? Şırıngayla, kaşıkla. Biz mamayı biberonla verdik arkadaşlar. Çünkü bizim doktorumuz size söz veriyorum biberonla mamayı verdikten sonra emmeyi bırakmayacak dedi ve biz ona güvendik. Şimdi şöyle bir gerçek var. Siz lohusa döneminizde çok yoğun duygular yaşayacaksınız ya da yaşıyorsunuz. İnanılmaz bir süreçtir lohusa dönemi. Her şey üstünüze gelir. Ne yapacağınızı bilmezsiniz. Yeni bir bebek var ve bebeği tanımıyorsunuz. Niye ağlıyor? Niye uyumuyor? Ne yapıyor? Ne yapmam gerekiyor? Nasıl yapacağım? Doğru mu yapıyorum? Yanlış mı yapıyorum? Bunları düşünürken aynı zamanda maalesef bizim, e, milletimiz lohusa bir kadınla nasıl konuşacağını kesinlikle ve kesinlikle öğrenemediği için size şu sorularla gelecek. Sütün geliyor mu kızım? Mama veriyor musun? Mama verme. Sakın mama verme. Emzir. E, sütüm gelmiyor belki. Belki yeteri kadar doymuyor. Çocuğun gelişimi mi önemli? Benim mama vermemem mi önemli? Şimdi şöyle bir gerçek var. Siz annesiniz ve sizin doğrunuz çocuğunuzun doğrusu. Siz içinize ne siniyorsa, neyi doğru kabul ediyorsanız onunla devam edin. Ve en önemlisi de siz kendinize güvenin. Hiçbir zaman güçlü hissetmeyeceğiniz kadar güçlü hissedeceksiniz. Çünkü size bağımlı olan bir bebek var. Siz varsınız, o bebek yaşayabiliyor. Siz bakarsanız, siz ilgilenirseniz o, e, tomurcuktan bir, e, çiçeğe dönüşebiliyor. Eğer siz bakmazsanız, e, solup gidiyor. Ve bunun siz yüzde yüz farkında oluyorsunuz. Bu yüzden hiç olmadığınız kadar da güçlü oluyorsunuz. Bu nedenle ne olursa olsun, kim ne derse desin, bırakın.
yirmi dört saat emzirmeye çalışın. Şaka yapmıyorum. Neredeyse yirmi dört saat emzirmeye çalıştım. yirmi dört saat. Gecem, gündüzüm, uykum, yemek yemem. Neydi? Onlar neydi? Hiç haberim bile yoktu. Sadece tek kanalize olduğum şey çocuğum ve çocuğumun emip doyması ve sağlıklı olarak büyümesiydi. Siz de bu duyguları yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Asıl konumuza dönersek, otuz üçüncü gün biz mamayı nasıl bıraktık? Öncelikle kendinize çok iyi, çok güvendiğiniz bir çocuk doktoru bulun. Bu çok önemli. Neden? Çünkü o çevresel faktörleri bir kenara bırakmanız için güvendiğiniz bir ses olması gerekiyor. Çünkü siz yeni annesiniz ve bilmiyorsunuz. Ya da ikinci annelik de yeni anneliktir. Yeni bir bebek, yeni bir oluşum. Yani tekrar tekrar en baştan o, e, hali yaşadığınıza inanıyorum. O yüzden öncelikle bir, çok iyi bir doktor, daha doğrusu çok güvendiğiniz bir doktor bulmalısınız. O ne dediyse o doğrudur. Onun yolundan gidin. Bizim doktorumuz bize öyle bir cümle kurdu ki benim kilit cümlemdi. Nilay, eğer kumsal doğuyorsa günde bir iki kez mutlaka kaka yapacak. Bu artık benim için tamamdır. Ben eğer emzirdiğimde kumsal kaka yapıyorsa doyuyordur. Pardon. Bu inanılmaz ilginç bir duygu çünkü kakaya seviniyorsunuz. Kaka yaptı, yaşasın, yaşasın, kaka yaptı. <laughs> Gerçekten inanamazsınız ama seviniyorsunuz. Annelik böyle bir şey. Sürecimiz şöyle başladı. Mama, meme devam ediyoruz. Ee, daha sonrasında ben çok fazla emzirmeye çalışıyorum. İşte sütüm geliyor, gelmiyor. Ee, bir şeyler içiyorum, bir şeyler yapıyorum. İşte destekler falan. Sonra ben dedim ki yirmi yedinci gün bir deneyeyim bakayım dedim ya. Günde dört kere mama verirken üç kere vermeye başladım. Burada önemli olan çocuğunuzun mutluluğu, sağlıklı olması. Ee, eğer çocuğunuz çok fazla ağlıyorsa ve, e, hırçınlaşıyorsa, yani sütünüz şu an yetmiyordur. Ama yetmeyecek anlamına gelmiyor. Asla bırakmayın savaşı. Ee, yirmi yedinci gün bırakmazsınız. Belki otuzuncu gün bırakırsınız, otuz beşinci gün bırakırsınız ama savaşmayı bırakmayın. Sütünüz geldiği sürece savaşın. Ben yirmi yedinci günde dört, e, biberon mamadan üç biberon mema, biberon mamaya indim. Daha sonrasında bunu işte bir iki gün iki, e, biberona indirdim. kırk C C iken yirmi C C'ye indirdim. Üstünü hep emzirmeyle tamamladım. Yani mama verdim, aa karnı doydu, ay bak ne kadar şişti, emzirmeyeyim demeyin. Gerçekten demeyin. Emzirin. Çocuk aldığı sürece, itmediği sürece, istediği sürece emzirin. Gerçekten işe yarıyor. Çocuk emdiği sürece sütünüz daha fazla gelecek.
Ve biberonla vermenin mantığı da aslında oydu. Yani çocuk emiyor, süt geliyor. Çocuk emiyor, mama geliyor. Yani emmek bizim kilit noktamız, emme refleksi. Bu emme refleksini çocuğun asla kaybetmemesi gerekiyor. O yüzden de kaşıkla, şırıngayla vesaireyle tavsiye etmedi bizim doktorumuz. Ama sizin doktorunuz tavsiye ediyorsa, böyle ver diyorsa siz onu dinleyin. Ben sadece buradaki tecrübelerime dayanarak size bir şeyler anlatıp sizi cesaretlendirmek istiyorum. Çünkü ben yapabildiysem siz de yapabilirsiniz. Daha sonrasında bir hafta sonra otuz üçüncü gün ben tamamen mamayı bıraktım. Tam bir hafta sonra doktora kontrole gittik. Ben dedim ki e, hocam ben otuz üçüncü günde mamayı bıraktım. Sadece anne sütüyle devam ediyorum. Tamam dedi, kilosuna bakalım. Maalesef ki normalde bir bebek günde yirmi gram alması gerekirken Kumsal on gram almıştı. Tabii ki çok üzüldüm, kahroldum. Ay yine ben çocuğumu aç mı bıraktım, ay bir şey mi oldu falan derken e, hocam dedi ki bana, Nilay dedi, e, çok iyi bir emme refleksi var. Ben dedi Kumsal'a bir on gün şans vermek istiyorum dedi. Tamam dedim. Hiç de inancımı, motivasyonumu bozmadım. Tamam ben de varım dedim ve yirmi dört saat emzirme süreci tekrar benim için başlamış oldu. Sürekli emziriyorum. Kilo aldı mı almadı mı büyük bir stres. Yalan yok. on gün sonra arkadaşlar Kumsal tam yirmi iki buçuk gram almıştı. Zaferdi bu benim için, inanılmaz bir duyguydu. Çok mutluydum. Mamayı bırakabildim. Çok savaştım. Çok zordu. Çok kahroldum. Çok panikledim. Ee, sütüm yetti mi, yetmedi mi? Bir sürü kafamdan bir sürü şeyler geçti. Ama başardım. Artık Kumsal sadece anne sütüyle besleniyordu. Ve şu zamana kadar hep anne sütüyle beslendi. O günden itibaren. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Ben yapabildiysem siz de yapabilirsiniz. Vazgeçmeyin, savaşın. Burada anlattıklarımın hepsi benim yaşadığım şeyler. Kesinlikle bilimsel, kesinlikle bir tıbbi şeylere dayanarak anlattığım şeyler değil. Ayrıca e, bazı annelerimizin hiç sütü gelmiyor ya da çocuk emme refleksiyle doğmuyor, emmiyor, olmuyor yani bir şekilde olmuyor. O zaman zaten mamayla gidin. Çocuğunuzun gelişiminden, sağlıklı büyümesinden daha önemli hiçbir şey yok bu hayatta. Mama asla zehir değil. Eğer anne sütünüz varsa ve çocuğunuz da emme refleksi gösteriyorsa bu savaştan asla vazgeçmeyin. Size söz veriyorum, savaşırsanız olacak.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.